Ama vazgeçmek yok Mukadder. Düzelteceksin.
Rahat ol ürkek güvercin. Helalin geldi. Bak bu iyi işte. En azından acıyı hissedebiliyorsun.
Yine aynı şeyi yapıyorsun. Sence bir kadın böyle bir adama yaklaşabilir mi?
Esma, Hançer'e annesi olduğunu söylemese de Hançer'in üstünde etkili bir güç olmaya başlayacak, Mukadder'in ve Cihan'ın onun ezdiğini düşündüğünden, kızını onların elinden kurtarmaya çalışacak. Siz de, Esma Cihan ile Hançer'in arasını bozmasın diyorsanız bir kırmızı kalp bırakabilirsiniz. Sıla, Hançer'in annesi ile bir bağlantısı olduğunu anlamış, bu bağı çözmeye çalışacak. Mukadder, Sıla'ya acı gerçekleri göstererek canını yakmaya başlayacak. Sıla, davranışları ile korku algısı yaratmaya devam edecek, fakat içinde kopan fırtınaları belli etmeyecek. Dizi analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.